Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda T J A on elli bir High Speed C A N Transceiver'ın datasheet'ini inceleyeceğiz. T J A on elli bir isminden de bahsedildiği gibi yüksek hızlı C A N bus haberleşmesi için transceiver olarak kullanılmaktadır. Ee, genellikle iki kablolu olan haberleşme protokolü C A N'de, e, bir, e, haberleşme devresi kurmak amacıyla kullanılmaktadır. Ee, Elektromanyetik compatibility ve elektrostatik discharge'a özel performans sergilediğini belirtiyor ve genellikle piyasada sıklıkla kullanıldığından, e, bahsediliyor. E, bazı özellikleri aş-, yazdığı gibi, e, C A N bus hattı enerji yokken pasif davranmasını sağlamaktadır. Ya da yine elli birin sonuna slash T üç veya T K üçler ile üç volt, e, veya beş volt aralığında, e, çalıştırılabileceğinden bahsediyor. Onun dışında C A N bus'ın bu I S O standartlarına bağlı olarak, e, uygun bir şekilde haberleşmeyi gerçekleştirebildiğinden ve ayrıca son zamanlarda kullanımı daha da artan F D C A N içinde beş megabit saniye, e, cinsinde haberleşme hızlarına çıkabildiğini belirtiyor. Bu özellikler işte genellikle C A N networklerine bağlı olarak, e, kullanılabiliyor. Onun dışında bu çipin kendi içerisinde de modları olduğundan bu modların standby modu, wake up capability'si olduğunu söylüyor. Yani bir haberleşme hattını uyandırma ve o hatta dahil etme açısından da kullanabileceğini belirtiyor. Peki feature'ları, yani avantajları ve, e, benefit, e, şeylerinden, yeniliklerinden bahsedersek az önce de bahsettiğimiz gibi standartlara uygun bir şekilde bu standartları görüyorsunuz. Onun dışında beş megabit bölü saniyeye kadar zamanlama garantisi sunuyor bize. Timing guarantee F D C A N için. E, on iki volt ve yirmi dört voltluk sistemlerde de sıklıkla kullanılabileceğini, onun dışında az önce de bahsettiğimiz elektromanyetik emisyon ve elektromanyetik immunity açısından da düşük özel düşük olduğunu belirtiyor. Bahsettiğimiz üç volt ve beş voltluk mikro denetleyicilerle kontrol edilebilmekte. Yani S O sekiz ve H B S O N sekiz paketleriyle ele alındığından bahsediyor.
Onun dışında e, farklı farklı özellikleri de var. RoHS compliant olduğunu söylüyor. Ve I E C Q yüz açısından qualified olduğunu söylüyor. Bu özellik aslında otomotivle e, alakalı bir özellik. Yani bu aslında açılımını da söylemek gerekirse bu e, otomotiv standartları, işte test qualification'ları ile alakalı bir e, yapıdır. Yani I E C zaten Automotive Electronics Council demek. Böyle bir özelliği de mevcut. Low power özelliğinden yine bahsedersek e, fonksiyonel davranışları tüm power kaynak e, power supply'lar için mevcut. Ee, onun dışında koruma devrelerinden bahsetmiş. Yani koruma devreleri de zaten yüksek elektrostatik discharge'lı durumlarda bile bus pinlerini e, ele alabiliyor. Ve bus pinleri transit yanıtlara karşı korumalı olduğunu söylüyor. Yani biliyorsunuz elektrikli araçlarda veya herhangi bir araçlarda iki tane hat birbirleriyle haberleşirken buradan daha kuvvetli bir hat geçebilir ve bu daha kuvvetli hattın oluşturduğu manyetik alanlar haberleşme hattını etkileyebilir. Ee, ve bu haberleşme hattı da bu E C U'lara yakınsa bunlar etkilenebilir ama burada oluşturabilecek bir transit yanıtlara karşı koruması olduğunu söylüyor. Yani atıyorum buradan geçen akım anlık yükselirse tabii ki de ne oluyor? Buradaki elektromanyetik alan da anlık yükseliyor ve buradaki haberleşme sinyaline bir etkide bulunuyor. Şu hattan geçen. Ve buna karşı da e, koruması olduğundan bahsetmiş. E, Transmit Data Dominant Timeout Function, yani e, timeout fonksiyonuna sahip. Yani gönderecek veri eğer istenilen zamanda göndermezse onu e, göndermekten vazgeçebiliyor. Under voltage korumaları mevcut. Gerilim seviyesi belli bir şeyin altına düşerse koruyabildiğinden bahsediyor. Onun dışında çok ısınırsa da kendini koruduğundan bahsediyor. Tabii ki de belli bir eşik noktasına kadar. E, besleme değerlerinden bahsedelim. Yani sizin de gördüğünüz gibi dört buçuk volt ile beş buçuk volt arasında besleniyormuş supply voltage'ı. Yani e, biz bir S T mikro denetleyici kullanıyorsak, üç nokta üç volt kullanıyorsak bu e, supply voltage'ını sağlamaya yetmeyebilir. E, o yüzden bunu beş volt seviyesinde beslememiz gerekiyor. Onun dışında under voltage'ın hangi durumlarda girdiğinden bahsetmiş. E, supply current'ları, yani ne kadar akım çektiğinden. Eğer e, sonuçta biliyorsunuz resesif ve dominant sinyaller gönderiyoruz biz. Bunlar sıfır bir gibi değerlendirmektense bunları hatırlarsanız CAN bus derslerinde anlatacağız. Anlattık.
E, farklı gerilim seviyeleri var. Bu gerilim seviyelerine göre hattan geçen e, miliamper cinsindeki akımlardan bahsetmiş. Silent moddan, yani silent modda da sonuçta bir devre kendini tamamladığı için bir miliamper cinsinde bir akım geçtiğini bahsetmiş. E, C A N High ve C A N Low pinlerindeki e, maksimum ve minimum voltaj taşıma kapasitelerinden bahsetmiş. Bunlar da bir değerler ve jonksiyon sıcaklığı, bu tabi önemli bir parametre bizim için, çok ısınmaması açısından. Eksi kırk ile artı yüz elli derece arasında e, jonksiyon sıcaklığı mevcutmuş. Burada tabi ordering information var. Bunlar biraz da e, şeyleriyle alakalı bir şey, paketlemesiyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada blok diyagramı aslında bizim için önemli olan kısım bu. Az önce de bahsetmiştik zaten. Tabi burada temel olarak e, bir V C C pinimiz var. Bu V C C ile tabi I C'mizi besliyoruz. beş volt demiştik. Onun dışında zaten temel olarak bir T X kısmı, yani bizim mikrocontroller'dan artık hatta yollamak istediğimiz verileri bastığımız kısım. Onun dışında bir R X kısmı var. Bu da mikrocontroller'a C A N hattından olan verileri almak istediğimiz kısmı olarak adlandırabiliriz. Ya onun dışında bazı pinler var tabi gördüğünüz üzere. S pini, keza N pini. Bunlar da giriş için önemli. İçerideki fonksiyonelitesinden bakarsak, yani şöyle düşünebiliriz aslında. Biz bir mikro denetleyici kullanıyoruz. Mikro denetleyicideki sinyallerimiz nasıl gelecek bizim? Şöyle bir haberleşme sinyali yolladığımı düşünün. Yani ne olsun bu? bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır. Ben her ne kadar bu mesajı yollasam bile bunun gerilim seviyesi sıfır ila üç nokta üç volt arasında, yani V R F arasında olmaktadır. Fakat C A N protokolümüzdeki olay neydi? Bizim yollayacağımız mesajlar resesif veya dominant state'lerde olmalıydı. Yani buradaki gerilim seviyeleri bu haberleşmeye uygun olmalıydı. Yani şu mesaj için şu anda tamamen atarak bir şey yapacağım. Şöyle dersek böyle bir hattan veri gitmesi gerekiyordu. Tabii bunun için e, gerilim seviyesini e, ayarlamamız gerekiyor. Yani bu, bu mesajı mikro denetleyicideki bu gerilim seviyesinde oluşturulan mesajı resesif ve dominant state'lerde yollamamız gerekiyor. Bunun için bir slope control and driver var. Slope zaten eğim demek. Bunu ayarlayan bir e, sürücüsü mevcut. Bu alınan mesaj e, aynı şekilde burada ilgili resesif ve dominant state'lere çevrilerek e, bir C A N hattından şu şekilde sürülmektedir. E, yani hatta basılmaktadır. C A N low ise keza aynı şekilde. Burada bağlı olarak driver'dan da ele almaktadır bu hatları. Keza aynı şey receive kısmında da mevcut. Ee, receive kısmında da bir komparatör devresi mevcut. Bu komparatör devresi e, alınan verinin tabii ki de istenen bir verimi onu kontrol etmek gerekiyor. Bu mod kontrol diyoruz. Ya da filtreleme işlemleri vesaire, e, bu sonuçta mod kontrol kısmı e, ele alabilir, almayabilir. Bunu da bir almadığını düşünüyorum ben. Yani bu alınan şey e, paketin artık şöyle bir paket geldi sonuçta buraya tabi. Bu tabii ki de misal veriyorum bu hatta giden. Bu uygun modları sağlıyor mu ve buna göre bir burada bir karşılaştırıcı devresi kullanılıyor. Devre karşılaştırıldıktan sonra eğer uygun altyapıyı sağladığı düşünülüyorsa bu devrenin, artık bu devrenin e, mesajının yine T T L seviyesine dönüştürülmesi gerekiyor ve aynı şekilde burada da mikro denetleyici katına aktarılması gerekiyor. Tabi burada mikro denetleyici içerisinde bu verinin ele alışı çok farklı şekillerde olabilir. Yani e, sonuçta bu doğrudan mikro denetleyiciye bağlı bir drive olarak kullanılırsa mikro denetleyici de S D içerisinde B X C A N periferalıyla veya F D C A N periferalıyla ele alınması gerekiyor. Bunlarla ilgili e, videoları zaten araç kontrol sistemi ya da platform software kısmında inceleyeceğiz. E, T J A genel olarak bu işe yarıyor. Onun dışında az önce de bahsettiğimiz bir timeout olayı vardı. Bu timeout ise bu ilgili mesajın e, belli bir süre içerisinde hatta basılmasını garantileyen bir sistem. Bunun koruması yapıyor. Keza yine mod kontrolü ayarlanabilmektedir. Onun dışında internal bir temperature protection var. Zaten bundan da bahsetmiştik ve bunun sayesinde e, fazla ısındığı zaman kendini korumaya alabiliyor. Keza ground'u da şurada aynı şekilde bu şekilde kullanılmaktadır. Şimdi bu e, devre için modlar S ve enable var. Bunları biraz e, şeylerde incelersek daha iyi olur. Açıklamaları ile birlikte incelersek daha iyi olacak S ve enable pinini. Burada tabii paketlerinden bahsetmiş. Yani tabii bu C A N high ve C A N low pinleri şu şekilde çıkmakta. Artık bir düğüm, düğümün son noktası, endpoint'i bu oluyor. Tabii ben şahsen yani otomotivde genelde kullanıldığı için tercih ediyorum. C A N high ve C A N low'dan çıksak bile yani çıkışa ben bir common shock bobin ekliyorum. Bu common shock bobinler sayesinde gürültü bastırması gerçekleştirilebiliyor. Çıkışa da keza pikofaradlar seviyesinde decoupling kapasitörleri ve en son olarak da bir e, T V S diyot Paketi ekliyorum. Ve artık benim hattımı bu şekilde hazır hale getiriyorum. Bu tabi projeden projeye değişebilir ama bunlar önemli şeyler. Common Shock bobinin ne olduğundan ileride bahsedeceğiz. Keza T V S, e, otomatik T V S diyotlarından ne olduğundan bahsedeceğiz. Onun dışında burada zaten temel olarak bahsettik az önce. V C C beslemeye gidiyor. G N D ground'a gidiyor. Bu T G, bu ikisi tabii ki de eğer mikro denetleyicimde C A N peripheral'i varsa doğrudan ona gidiyor. Şimdi S ile Enable'ı birazcık pin description'da bahsedeceğiz. S tabii ki e, burada enable zaten e, enable ile alakalı. Yani e, pinin ilgili pinin şeyin pardon pinin demişim ilgili e, transceiver'ın enable olması, yani artık konuşmaya hazır hale gelsin mi bunu sorgulayan bir şey. Bu sadece slash T E serisinde mevcutmuş. Yani normal seride alırsak, normal T J A on elli bir alırsak S pini olmadığı için not connected olacak. Yani mesela buradaki için bunda enable var. Eğer mesela enable olmayan, mesela bunda enable olmadığı için görüyorsunuz not connected. Buna herhangi bir bağlantı olmayacaktı. Ee, onun dışında e, diğer bahsedilen not connected, evet. Enable only. Ee, onun dışında bahsettiğimiz silent mode kontrol kısmı. Yani bu da silent mode. Silent mode'da yani açıkçası isminden de anlaşıldığı üzere e, şu anda veri alsın, okusun, çalışsın, sussun mu anlamında atıyorum. Öyle bir senaryo vardır. Açılış sekansıdır. Açılış sekansında herhangi bir paketi ele almak istemiyordur. Fakat bu paketler sonuçta E C U'lar, diğer E C U'lar çalışırken bağlanabilir bu donanım. O yüzden belli bir süre e, silent moda alınabilir ve silent moddan çıktıktan sonra hattı dinlemeye geçebilir. Şöyle aşağı biraz daha indiğimizde zaten functional description'dan bahsediyor. E, T J A on elli bir aynı zamanda on elli ile compatible olduğundan da bahsetmekte. Ee, burada yine keza hep aynı şeylerden bahsetmiş. E M S C ve E S D ile alakalı. E, modlarından bahsetmiş. Şimdi az önce bahsettiğimiz silent mod için e, silent moda alacaksak pini high'a çekmemiz gerektiğini bahsediyor. Yani kısacası şuradan tekrar gidersek eğer silent moddaysa, yani bu bunu da bir işlemcinin bir G P I O'suna bağ-, bağlasak, yani bu pin e, high'daysa, high state'inde ise e, herhangi bir veri alınmayacak. Ancak low state'inde ise şöyle low state'inde ise verileri kabul edecektir anlamına geliyor.
Normal modda da keza yine enable pinlerinin hepsi için enable pininin high olması gerekiyor. Enable pini low'daysa zaten off state'inde olduğunu belirtiyor bize. Normal modda biraz daha devam edersek e, silent'ın da low olduğu, artık veriyi almaya hazır olduğundan bahsedersek tabi C A N hattındaki R X T X'lerin nasıl davranacağını, eğer ben hat T X'ten bir low sinyal uygularsam C A N driver'a dominant, high yollarsam C A N driver'a resesif bir sinyal olacağından belirtiyor. Tabi bunun dışında önemli bazı noktalar var. Silent modda sürekli resesif bir sinyal göndermektedir. Bu da aslında önemli çünkü e, silent'ta olsa bile R X pini sonuçta aktif bir şekilde kalmaya devam ediyor. Fakat enable ise e, yani enable low'da ise, yani I C kapalıysa C A N driver floating point'te kalıyor. Yani R X kısmında floating point'te kalıyor. Bu doğrultuda hiçbir şekilde çalışmamış olduğunu çıkından yola çıkabiliriz. Peki bu normal mod ve silent modun ne olduğu ile alakalı açıklamalar var. Eğer e, low level low'a çekilirse S pini normal moddadır. Transceiver e, transmit ve receive yapmaya, C A N hattına basmaya uygun bir şekildedir. Onun dışında e, burada çıkış sinyallerinin eğimleri e, I C'nin içinden e, kontrol edilir ve optimize edilir ve max, yani mümkün olan en düşük elektromanyetik emisyon ile aktarılmasını garanti eder diyor. Silent modda ise yine bu sefer S pini high'da, bu sefer silent modda transmitter devre dışı bırakılacağından bahsediyor ve e, ilgili bus hattı recessive state, state'te kalır. Bütün I C'nin fonksiyonları çalışmaya normal modda devam eder. Fakat e, burada da gördüğünüz gibi e, faulty C A N controller disrupting all network communication, yani tüm haberleşme ağından e, bağ-, bağımsız olur. Off mod zaten kapalı olduğunu bahsediyoruz. Ama sadece bu enable disable T E serisinde olduğunu söylüyor. E, şimdi tabii burada bazı özellikler var. Fail safe feature'lar. Bunlar işte, e, az önce de bahsettiğimiz bazı senaryolara göre nasıl davranacağıyla alakalı. Bunlardan kısaca özet geçeceğim. E, Dominant state'in timeout fonksiyonelitesi vardı. Ya da T X D'nin internal bias edilmesi, under voltage koruması, aşırı sıcaklık koruması, I O beslemesi ile alakalı bir kısım var. Bunu inceleyelim. Tabi burada da yine, e, ilgili şeyden şeye, e, modelden modele değişmekte olduğunu belirtiyor. Bu tabi mikro denetleyiciye bağlı. Sınır değerleri var. Tabi buradaki sınır değerleri hattın yanmaması, I C'nin bozulmaması için oldukça önemliler. Bunlar da göz önünde bulundurarak çalışması gerçekleştirilmelidir.
Şöyle termal karakteristiklerinden bahsetmeyeceğim. Sonuçta burada biraz da pakete göre e, kaç şeyde Kelvin bölü Watt'ta ısınabileceğini, dayanabileceğini söylüyor. Tabi bunlar, bu testler belli koşullar altında yapıldığı için yüzde yüz istediğimiz değeri sağlayamayabilir. Bunu da göz önünde bulunduralım. Tabi burada yine çok detaylı parametreler var. Bunlar ihtiyaca göre adım adım incelenebilir. Burada tabi bir C A N trans, C A N transceiver'ın bir şey hattı var. Timing diyagramı var. Tabi burada timing diyagramda da gördüğünüz üzere e, belli bir şey var. Süre olayı var. Yani T X'ten sonuçta gönderilen bir low sinyalin, şuradaki low sinyalin resesif kısımda, yani şurada yükselmesinin tabii ki de belli bir zaman gecikmesi var. Bu sonuçta bir içeride bir süreçten geçerek bunu gerçekleştiriyor. Fakat e, C A N hattına doğru bir şekilde bastığını söylemekteyiz. Buradaki tabii önemli olan şey resesif ve dominant state'e geçişin e, önemini belirten şey gerilim farkı, tabii ki de şu fark. Şu fark ve diff. Zaten haberleşme protokolünün C A N'in en e, şey noktalarından biri budur. Burada da zaten onu görebilmekteyiz. Receive kısmı için de aynı senaryoda e, bazı süreler var. Tabii bu az önce bahsettiğim süreler. Receive'de de bunları göstererek e, bizim için ele almıştır. Burada da yine F T C A N için bir timing diyagramı var. Tabii uygulamaları, tabii bunlardan az önce bahsettik bol bol. Besleme kısmından nasıl olacağından, buraya e, C A N hattına bir e, extermination direnç koyabileceğimizden ya da buraya biraz daha bir gürültü bastırmak için R C filtre koyabileceğinden bahsetmiştik. Pinler yine keza aynı şekilde burada mevcut. Enable pini olduğundan dolayı burada bir enable bağlantısı var. Yine mikro denetleyici tarafından yol verilme, silent moda alma vesaire yine mikro denetleyici tarafından ele alınabilmektedir. Tabi burada bazı typical uygulamaları da var. Farklı farklı amaçlarla. Yani burada fark ettiyseniz farklı farklı regülatörlerden beslemiş. E tabi bu bunun akım taşıma kapasitesiyle ve bu devrenin akım taşıma kapasitesiyle alakalı olabilir. Bazı hintlerden bahsetmiş. Bu hintler işte şu giriş e, şey bağladığı kapasitörler veya R X'e az önce benim de bahsettiğim bu picofarad cinsindeki decoupling'i bağlamasıyla alakalı. S zaten ground olması gerekiyor. Silent mode. Eğer silent'ta hiçbir zaman girmeyecekse.
Bu da test devresi tabi. Burada nasıl test ettiği ile alakalı bir e, bilgilendirme kısmı var. Şöyle aşağı indiğimizde artık daha çok e, paket tipi ile alakalı birimler var. Bu paketler zaten genelde bizim kullandığımız e, T H T ya da S M D paket oluyor. E, büyük bir ihtimalle zaten bizim kullandığımız paketlerde bunlardan biri olmuştur. Daha çok bu aşamadan sonrası paketleme kısmıyla alakalı dediğim gibi. Şöyle soldering kısmında tabii dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsediyor. Evet, şöyle bir son olarak e, eksik bir şey kaldı mı diye bakıyorum, baktığım, bakmadığımız burada. Genel olarak yok. Belki örnek bir şeyini koymuştur diye, P C B'ye çizimini koymuştur diye baktım ama fakat koymamışlar. Evet, bu videoda da T J A on elli birin e, datasheet'ini incelemiş olduk. Bir yorum yapmış olduk. Zaten sıklıkla kullandığımız bir transceiver olduğundan bir giriş oldu bizim için. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.